İnegöl'ün doğu girişinde yıllardır trafik çilesi yaratan Ağaç İşleri Sanayi Kavşağı görkemli bir törenle hizmete açıldı.
Diyelim ya Allah, Bismillah.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun katıldığı törenle açılan köprülü kavşak, aynı zamanda İnegöl Belediyesi'nin Kuzey Çevre Yolu'nun da başlangıç noktası oldu. Yıllık 21 milyon aracın geçtiği Bursa-Ankara Karayolu'nda Turanköy Kavşağı'ndan Eskişehir il sınırına kadar olan 106 kilometrelik güzergahta artık trafik ışığı kalmadı.
Bu kavşağımızı 152 metre uzunluğunda altı açıklıklı, farklı seviyeli köprülü kavşak olarak inşa ettik, tasarladık. Bağlantı yollarıyla birlikte 1,1 kilometre uzunluğundaki projemiz Bursa İnegöl Eskişehir Devlet Yolu'nun en kritik noktasında yükseldi. Bakın, İnegöl'ümüzün girişinde her gün ortalama gidiş dönüş yaklaşık 60 bin araç giriş çıkış yapıyor. Ve bunların neredeyse 5'te biri, yani 10 binin üzerindeki ağır taşıt trafiğine sahip. İşte tam bu yoğunlukta vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini en üst seviyede tutmak, aynı zamanda İnegöl mobilyasını dünyaya ulaştıran tırlarımızı, firmalarımızı, kamyonlarımızı kesintisiz akışa kavuşturmak için bu kavşağı inşa ettik. Zamandan yıllık 1 milyar 200 milyon lira, akaryakıttan 50 milyon lira olmak üzere toplam yıllık 1 milyar 250 milyon lira tasarruf sağlamış olacağız.
Bakan Uraloğlu Bursa'da yapılan çalışmalara da değindi.
Bursa'dan yola çıksanız dünyanın çevresini 4'te 3'ünü artık çevreliyorsunuz yaklaşık. Yani dünyanın 40 bin kilometre, 30 bin kilometre ile 4'te 3'ü kadar bölünmüş yol yaptık. Şöyle de yaklaşabiliriz. Bursa'dan Çin'in Şangay şehrine, yani Büyük Okyanus'un kıyılarına kadar yaklaşık 3 kez ulaşabilecek bir mesafe demektir. Yani bir gidiyorsunuz, dönüyorsunuz, sonra bir daha gidiyorsunuz. Bu kadar yolları yapmış olduk çok şükür.
Karayolları Genel Müdürü Ahmet Gülşen, köprülü kavşağın özelliklerinden bahsetti.
Köprülü kavşak 152 metre uzunluğunda altı açıklıklı olarak farklı seviyeli kavşak standardında inşa edilmiştir. Projenin toplam uzunluğu bağlantı yollarıyla birlikte 1.1 kilometreye ulaşmaktadır. Bu yatırım hem şehir içi trafiğini rahatlatacak hem de bölgenin sanayi yükünü taşıyan hatlarda daha akıcı bir ulaşım sağlayacaktır.
Bursa Valisi Erol Ayyıldız da köprülü kavşağın hayata geçirildiği hattın önemine değindi.
Ankara'dan başlayan, Eskişehir, İnegöl, Bursa hattını doğrudan Kocaeli, İzmir ve İstanbul'u bağlayan hatta baktığınızda aslında işin özü İnegöl etrafında dönüyor. Bu hat aynı zamanda iş hattı, ekonomik hattı, yani Türkiye'nin ekonomisini bir nevi sırtlayan ve taşıyan bir hat. Tüm bu coğrafi alanı düşünerek ele aldığınızda aslında ne kadar önemli bir yatırımın şu anda yapıldığını anlarsınız.
AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Varank, bölgenin Türkiye'nin önemli akslarından biri olduğunu dile getirdi.
Bursa gerçekten Türkiye'nin önemli sanayi şehirlerinden, tarımda önemli şehirlerinden. İnegöl'de gerçekten Türkiye ekonomisinin göz bebeği ilçelerinden bir tanesi. Burada yapılan bu açılışla birlikte inşallah buradaki trafik çok daha rahatlamış, güvenli hale gelmiş olacak. Ben bu manada emeği geçen bütün kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Biraz önce müteahhit arkadaşımızla tanıştık. O da işini tamamlamak için mücadele ediyor. İnşallah tarihleri verdi. Diğer iki kavşağı da önümüzdeki yıl içerisinde bitirmiş olacak.
İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban da kavşağın öneminden bahsetti.
Bu kavşak bizim için sadece bir kavşak yapısı olarak değil, aslında İnegöl'ümüzün kuzey çevre yolunun bir başlangıç noktası olması yönüyle de çok kıymetli ve değerli. Yaklaşık 21 milyon araç geçtiğini görüyoruz. Yani aslında alanda giderek artan bir trafik de var. Dolayısıyla yatırımların ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu biliyoruz.